Ordu Büyükşehir Belediyesi ekipleri ayrı ayrı karelerde fotoğrafları bulunan Şahin Keskin ve eşi Işıl Keskin çiftinin görsellerini yan yana tek bir fotoğrafta birleştirdi. Bu sürpriz ile yaşlı adamın kapısını çalan ekipler fotoğrafı kendisine teslim etti.
Allah mekanı cennet etsin Cenab-ı Allah.
Amin, amin, amin.
Allah mekanını cennet etsin oğlum.
Amin.
Ne yapayım, kaldı mı?
Ağlama, ağlama. Bak biz varız, biz varız.
Bak sağ ol. Allah'ım kazandıklarınızı topuzun altına etsin yavrum.
Amin.
İyi.
Ay.
altmış, altmış sekiz sene hayat geçti ya yavrum, anam anam.
<laughs>
Yan yana fotoğrafımız yoktu yani. He. Ya altmış ikide evlendik böyle, o zaman şey yoktu ya. Yan yana fotoğrafımız yoktu. Ondan aldığınız fotoğrafı buradan aldığınız böyle şey fotoğrafı şeyden de aldığınız götürdünüz, bunu yaptırdınız. İkimizi bir araya getirdiniz. Allah razı olsun Büyükşehir'den de hepsinden de cümlesinden. Gözlerini seveyim. Allah mekanına cennet.
Amin.
Cenab-ı Allah.
Amin.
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 Allah mekanına cennet.
Ağlama. Ha, öyle yok, öyle yok, öyle yok.
Bu Şahan derler bana.
He.
He, Mustafa derler. Bana Mustafa derler.
Ben ama Mustafa diye.
Kimliğin yok mu?
He?
Kimlik.
Ya kimlik var mı? Var. Gidin. Allah yolunuzu için açık etsin. Yolunuz açık olsun.
Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.
Öperim gözlerinden.
Tamam mı?
Hadi.
Şahin amcanın biz e, rutin olarak yapmış olduğumuz e, ziyaretlerimizde e, hiç eşiyle yan yana gelen gelmiş bir fotoğrafının olmadığını söyledi. E, o esnada da işte e, albümlerindeki fotoğrafları çıkartırken de gerçekten hiç yan yana da rahmetli eşiyle hiç fotoğrafının olmadığını gördük. Burada e, kendisi bize e, çay kahve ikramında bulunduğunda arkadaşları gönderdim. E, yengeyle, yani rahmetli eşiyle, teyzeyle kendi fotoğraflarını birleştirip ona bir albüm hediye ettik. Yani onun mutluluğu, o anki yaşadığımız olay anlatılacak bir durum değil.